Öncelikle merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Spider oynayacağız. Oğlum bu Spider'da zıplama tuşu yok muydu ya?
Yoktu. Yok.
Hı? Bende yoktu.
Yok. Yok ya, evet hatırlıyorum ya, yoktu.
Yeşil anahtarı aldım. İnşallah açmamışlar.
Aa, örümcek geldi ya.
Nerede?
Ben oyun kastığı için örümcek geldi, öldürdü beni.
Sucuk elma düştü.
Tek değil.
Örümceğin yerini söylesene sen.
Bir saniye.
Tek örümcek ve ben mi varım?
Ha, bir tane kadın var. Evet, kadını sen kaldın. Örümcek yok ya, örümcek göstermiyor.
Bot.
Örümcek herhalde oyundan çıktı.
Bot mu adamlar?
Yok ya, adam bir sonra da örümcek getirmiyor. Örümcek şimdi kadını öldürdü. Bak öldürecek gibi. Kadını kovalıyor.
Dur kadını kurtaracağım. Kadın aç. Görüşürüz. Kadın seri oyna. Abi kadında bir tane eşya. Haha. Kırmızı anahtar. Oh. Oğlum bu anahtarı neden burada bıraktınız? Mavi anahtar. Aa örümcek. Örümcek git. Kapattım kapıyı. Açtım. Buradan C4'ümüzü alıyoruz. Ha!
Keşke önce patlatabilsek yani.
Ha?
C4'ü. Örümceğe.
Her yeri kapattım. Hadi. Hadi C4 acele acele. Kız lütfen sen de İngiliz anahtarı olsun. Sarı var, mor. Kız öldü mü? Örümcek nerede?
Dur, takip ediyor.
Burada evde falan var, yeşil var. Lan nasıl? Geber. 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 Hadi. Hadi.
Kaç dakika? Kaç dakika? Sprey?
Hı?
Sprey diyorum, kaç dakika?
Bir dakikası var. Ya şurada. İngiliz anahtarı vardı ya. Ha İngiliz anahtarı yukarı kattaydı lan. Hadi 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 az kaldı. Örümcek kızı takip et.
Fuck it. Easy. Hayır. Ya sarı anahtar ne ya? Aa, pil. Örümcek nerede?
Gökmek ki. Ama kızın arkasında, kızın arkasında.
Oh tamam, çok iyi. Lan. Çok kötü. Al kapat. Heh. Easy easy. Kız inşallah İngiliz anahtarı açmışsındır. Easy. Açmış. Tek sarı anahtar kaldı. Hadi örümcek gel. Kız nerede?
Kız sprey almış aşağı iniyor.
Ya. Hadi fuck it. Bayılt.
Öldü. Öldü.
Garanti mi?
Tek sen kaldın.
Hasiktir.
Sadece bu anahtar ve İngiliz anahtarı. Açmış tarafını. Tamam, kaçtı.
Ölüm
O kadar orada orada.
pusuyor mu?
Kesin olabilir.
Ananı.
Orada olabilirdi.
Ah tamam, çok iyi. Kaçtım ya.
Evet, kaçtı.
Açıl açıl açıl. Oh, kaçtım işte bu. Oh, arkadaşlar çok zorlandım. Ya o kadar zor değildi de gerçi söylemek gerekirse yine de darladı yani. Orada örümcek bana çok yakın olsaydı belki beni öldürecek. Ben daha yeni geldim. Kaçtım diyor şimdilik.
16 saniye var. Hadi.
Gel. Sucuk Elmel'in tipini de sevdiyseniz like atın.
Bunun yüzünü normal getirmek lazım. Loot yapmak için. Arkadaşlar 5 Robux lazım. Robux.
Boss.
Robux. Yükleniyor. Yüksel. Yüksel. Yüksel.
Çok yüksek. Kime geliyor örümcek?
Hadi bakon.
Hadi bakalım. <laughs> Lan iki tane, üç tane.
Hadi ver bana. Ya bana vermiyor ya.
Kime geliyor?
Benim yanımdaki kız.
Aa bana da gelmiyor.
Benim yanımdaki kıza gelecek.
Ha evet geliyor. Bana geliyor. Lan bize gelmiyor. Puh. Amına. Sonraki de ben geliyormuşum. Basarız.
Sucuk elma.
Suç gelme, suç gelme.
Ya abi oy verin Allah rızası için.
Oy verin harbiden oy verin.
Ya.
Şimdi anasını. Hadi bakalım.
Hadi.
Ya kimse versin artık.
Hadi kesin. Kesin bakon vermedi.
Ulan bakalım hadi ver. Lan ben çok güzel. Adamı vuracak.
Örümcek vermiştir zaten.
He?
Örümcek vermiştir zaten.
He. Ya bu kimse versin lan bunu.
Of. Vallahi arkadaşlar 2 saat şunu izleyeceğiz ya. Çok sinir ediyor beni ya.
Sıkıcı. Ya hadi ya. Kimse bassın artık. Her elde adam merak ediyor. Abi keşke herkes kendisine oy çıksa ya. Kendisi oy çıkabilse, geçebilse.
İyi. Bakon gitsin izlesin. Benim kollarım da çıkmış arkadaşlar.
Benim adam öldü, ben şaşkın.
Ben şaşkın.
Adamın öldü tarafa niye gidiyor? Ya abi hadi ya. Ya kimse versin artık.
Ah başla.
Şimdi mi veriyor? Ama sonsuz lan.
Sonsuz bildirim.
Oğlum yüzümüze kapatmayın lan şunu. Şunu da kapatmayın gelmesin piç. Örümcek öbür taraftan doğuyordu.
Ha?
Örümcek yok.
Örümcek yok yok, bizim doğduğumuz taraf.
Hı?
Bizim doğduğumuz taraf ama çatıya çıkabiliyor. Abi yeşil anahtarı alın.
Ana bir şey görmüşler.
Kim?
Ulan ölürsem var ya. Sinir krizi geçireceğim.
Ben merdiven aldım.
Aa birisi yeşil almışlar, bir de pil almışlar.
Güzel. Ben de merdiven aldım. Hadi abi çok hızlı. En hızlı kaçış örümcekteki. C4 aldım.
Ben hiçbir şey bulamadım. Önüme hiçbir şey gelmedi. Ama levye var.
Hı?
Levye.
Levyeyi kullandık.
Ne yaptınız?
Ben kullandım.
Başka bir şey de var. Mor herhalde.
Ha?
Mor. Bir şey var. Bir tane daha bir şey vardı.
Hayır hayır, İngiliz anahtarı lazım. Tamam.
Açılmış burası.
Lazerlere dokunma.
Dokundum.
Dokundun mu?
Dokundum ya.
Hayır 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 hayır. Lan kurtar beni.
Nasıl kurtaracağım?
Kaç kaç, boş ver.
Ya ben de
Aga be.
Arkadaşlar ya. Ya bu Şu oyundan çıkalım.
Hı?
Şu oyundan çıkalım.
Az kişi kaldı.
Boş ver çıkalım.
Arkadaşlar izliyor zaten. Ya bitirdiler.
Ya ben ne?
İzlemiyor musun sen?
İzlemiyorum.
Hadi Bakon kaçtı.
Abi ya son saniyede ölmez ya. Abi. Ulan bak ilk kişi bu kız öldü lan.
Vallahi.
Senin ilk kişi bu kız öldü.
Ha? Yani önüme geleni öldürürüm ama.
Yanlış gibi düşünüyorsun sen.
Aynen. Oh be. Evet. Şimdi oynaya basıyoruz. Sıcak Ermen'in tipi mi daha iyi yoksa Bakon'un tipi mi?
Bence benim. Bakın daha yeni başlamış.
Ha?
Oyuna yeni başlamış bakın.
Bakon bence güzel. Ne olur gülüm?
Apopis. Apopis inşallah başlamış olabilir.
Ne? Hadi ver bir bana, ver bana, ver bana, ver bana.
Hadi bu bana ver. Hayır kimse verme. Tek bana ver.
Ver bana, ver bana.
Kime geliyor?
Kime geliyor? Kime geliyor? Ver bana, ver bana, ver bana. Yoksa çıldırırım bak.
Bana garanti vermiyor. Kime veriyor? Bak ona.
Ya bak ona geliyor. Bak ona geliyor.
Ulan ben senin bak onu. Benim karakterim bir kulak şöyle gelecek.
Nasıl?
Böyle gelecek.
Bak onun tipi şöyle.
Ya boy verin ya.
Hadi. Oğlum.
Ya iki kişinin ben var ya anasını. Lan iki kişi çıkmış oyundan. Ya bir kişi çıkmış oyundan. Ya hadi abim ya. Şu iki kişinin ben anasını. Sence?
Arkadaşlar yine bekliyoruz. Boş şeyi izlemek zorundayız yani.
Ya oy keşke şunu geçse ya, sıkıldım ha.
Aynen. Keşke bari oy verenler için geçse. O zaman herkes direkt oyunu verirdi.
Hadi son. Hadi bakalım. Hadi bakalım gücü.
Bence Bakon verdi ya. Çünkü örümcek ya.
Ne alaka? Ha hemen oynamak için değil mi?
Ha, Epokis vermiş.
Epok ismi. Nereden biliyor?
Ha?
Nereden?
Skip yazmış. Çete.
Please diyor.
Please.
Lütfen abi harbiden lütfen ya.
Oğlum.
Ya bakon mu ya? Bak onu ben anasını. Şimdi de gelirsen çıldırırım ha. Sence?
Hadi başlıyoruz.
Ben hala yazıyor.
Oğlum 4 kişi var. Ay.
Evet görmedim o şeyinde.
Ay yine 5 kişi var. Oyda 4 kişi vardı. Bir tane Bakon. Biz de kaçanlar olarak 4 kişi.
Bir bakıyorsun bakın kaçıyor. Ana pil.
He?
Pil.
Pil direkt bahçeye tak.
Biliyorum da yeşil anahtar. Lan yeşili kim buldu?
Ararız. He?
Yeşili bulun.
Ben ne bileyim.
Bulun lan.
Oğlum her şeyi sömürmüşsünüz.
Ana dışarıda şey gördüm.
Ben merdiven aldım. Ha anladım. Merdivenle her şeyi bulacağız.
Hadi oğlum ya şu yeşil
Dur bir merdiveni koyacağım.
Gır dar yapma.
Oha!
Düştü.
İlkten de.
Düşmüş adam.
C4'ü mü alayım?
C4.
Lan yeşil anahtar yok.
Ha bir de yok mu?
Oğlum kimdi şu yeşil?
Lan İngiliz anahtarı.
Ha?
Birisi İngiliz anahtarı burada.
Ya ben koydum. İngiliz anahtarı gerekli değil ki şu anda.
Biliyorum. C4'te.
Lan C4 çok gerekli.
Baksana Doruk, bana baksana bir. Bak bak. Bana bak. Bak bana. Pil bana benzemiyor mu?
Dur dur örümcek.
Lan ya dur gari.
Tamam arkaya gelebilirsiniz. Artık alttan gelebilirsiniz.
Şu yeşil de açın da.
Oğlum İngiliz anahtarından neden siper yazıyor? Bu ne? Kırmızı. Yeşil açtılar mı?
Hayır.
Aha.
Ne oldu? Yeşil mi?
Sarıyı bulmuş.
Hadi ulan bir de yeşil.
Yeşil kimde? Ya ağlıyor.
Ben de bilmiyorum. Açmışlar.
Valla. Çok iyi.
Açtım.
Tamam ben de sarıyı açıyorum.
Sadece mor. Hadi kardeşim.
Ne?
Geliyor. Böcük geliyor.
Nerede?
Böcük.
Kaçın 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 gel. Easy easy S S S.
Cuguli cuguli şak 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 şak.
Şuradan hemen.
Yes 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 yes. Cuguli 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 cuguli. Hadi böcük.
Böcük yok.
Böcük abi, böcük abi ben açtım. Sen?
Böcük sende böyle hareket var mı? Görüşürüz. Ben de kaçtım. Oh.
Sen benden sonra.
Ben böcük'e hava
Çıldırım.
kastı.
Bu kadar Allah kaçtı.
Aynen. Video bir 10 dakika falan olacak çünkü çok erken kaçtık. Ama olsun.
Oğlum ne maç ya? Hala kim duruyor? Ya bu tavşan ne?
Ya tavşan ya. Seni mi bekleyeceğiz abicim?
Tek tavşan var.
Arkadaşlar o değil de 24 0.
Ya bu tavşan. Bu tavşanı ben döveyim. Ya bunu sana falan ölecek ya.
Niye?
Duvar içi.
He?
Duvar içi ölüyorum.
Ya abi tavşan.
Tavşan atla oradan ya. Bir şey mi olacak? Sanki örümcek çok hızlı. Heh?
Çok
Yok.
Ya deli. Allah'ın deli.
Oh he. Hele şükür.
Hep böyle bir
Arkadaşlar son tur oynuyoruz. Çünkü bugün bayağı bir video çekeceğiz.
Ya 6 tane daha çekeceğiz. 5 tane daha. Böyle. Focus.
Durmak patlamayı devam. Hadi böyle şu son turda uzun kalsın da.
Harbiden.
Bir video böyle 8 dakikaya geçsin. Geçmiştir mi zaten 8 dakika? İnşallah geçmiştir yani.
İnşallah hatta onu geçmiştir inşallah.
Aynen. Onu geç.
Uzun geçsin de siz eğlenin biraz.
Oy, oy, hadi son turda ver. Yok mu? Yok mu bana bir verme? Ya.
Ya sana gelmiyor. Bana gelmiyor.
La benim yanımdaki kıza geliyor.
Gene mi?
Evet.
Abi bu ne ya? Bu şans ne?
Tamam son turumuzda. Hemen geçeriz abi. Spider zaten kolay bir oyun.
Evet. Bu kızdan kaçmıştık değil mi ya?
Easy. Kaç.
Yok öldürmüştü. Oy verin abi, oy verin.
Bunny bana. Abi skip ya.
Bak skip de. Skip diyor. Ya son kişi kim ya?
Atla. Arkadaşlar videoda chat'e yazıyor. Chat. Oy ver. Ya kesin bakon vermiyor ya. Çünkü diğer hepsi Türk.
Harbiden. Bokon sadece.
Aa bakon çıkmış.
Çıkmış mı? Aa, burada nasıl seçtin bakalım? 2, 3, 5. 5 kişiyiz. Kesin Epokis vermedi. Ya da güneş.
Bence güneş vermedi. Çünkü Efe kız Türk var mı yazmış.
Bu arada biz skip demiş.
Zaten tavşan şey yazmış.
O ne?
Skip.
Skip asla yenilmez.
Ya şey vermemiş güneş.
Belki ben anlamam.
La arkadaşlar bug'a girdim.
Nasıl la?
Bildiğin. Bura nere ya?
Harbiden burası neresi ya?
Allah'ım ya.
Ben dünyayı tanıyorum da. Ne?
Çıktı çıktı. Ben İngiliz anahtarı. Dünyada tek.
Bir ben burada reset.
Ha leve, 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 leve lütfen.
Arkadaşlar ben direkt reset çektim. Şuradan bizimkileri izleyeceğim.
Aga be. Avradı bir. Çok çok büyük. Gözüm kadar. Almadı kesin almadı. Mal. Ama benim koca ayak
Merdiven de bekliyor.
Ne?
Merdivenle yukarı çıkıyor.
Hayır orada saklanıyor.
Direkt sen o aya yakınlansana. Hiç uğraşma.
Ne oldu?
Direkt oradaki aya yakalan. Uzaklaştı çünkü. Gel ya.
Nerede sen? Geliyor mu?
Yetişemez.
Yani. Ama bunu ne yapacağım?
Gidiyor gidiyor. Oh. Hepsini yakalan. Yukarı çık. Hepsini boz.
Nerede şu an?
Ha?
Nerede?
Şu an tavşanı kovalıyor bahçede.
Başka var mı?
Yukarıda da var. Yukarıda iki tane var. Kız sen de yakalan. Helal.
Tamam. Bir tane daha var herhalde.
Daha koymadı.
Aa.
Tavşan yine.
Ne oldu bu kız?
Uy, tavşan fena değil. Şu anda örümcek bahçede hiçbir şey yapmıyor.
Biliyorum.
Kaçarsınız oğlum. Oğlum şu örümcek.
Lan levye alsana da korkma.
Levyeyle iş kalmamış. Şu örümceğe bayıltın. Kapının orada bekliyor.
Nerede?
Aa gidiyor gidiyor örümcek. Örümcek size geliyor.
Bana geliyor.
Yeşil kapının oraya gidin.
Kalabalık şimdi.
Şeye bak. Mavinin oraya bak mavi.
Mavi nerede?
Merdivenlerden çıktı.
Mavi açıldı ya.
İşte biliyorum. Oraya bak.
Bana geliyor bu. Yok geliyor.
Bakın.
Nerede şu anda?
Ha? Ne alakası lan? Sana gelmiyor.
Bu tarafta. Yok burada bir şey. Mavi anahtar var.
Ama orlar.
Kırmızı var bu. Ya kırmızı anahtar.
Örümcek bahçede. Sen rahatça şey yap.
Levyeyi almış mı? Hayır beni bekliyor.
İçeri gir.
İngiliz anahtarı. Çok aha. Gel gel.
Sen de adamların oraya gir.
Sarıya. Ah be.
Sarı da sarı.
Evet.
Sarı nerede ki?
Sarı yeşilde.
Yeşil oldu.
Evet.
Geliyorum.
O sarı mı yeşil mi bilmiyorum ama sarı büyük ihtimal oradaki.
Yeşil.
Al yine. Yeşil değil mi? Of, tamam.
Tamam işte.
Açıyorlar.
Avradını ki. Ya sprey nerede abi? Bırak beleş.
Ah. Tamam.
Bok gibi.
Şimdi bizim adam kaçtığı için videoyu bitirebiliriz.
Dur beni bekle.
Ha?
<laughs> Ben şöyle geliyorum. Kocaman kollarla.
Videoyu bitireceğim. Videoyu.
Hadi.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz Roblox videosu istiyorsanız kanalımıza bol bol like atıp abone olmayı unutmayın.